Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu modelimle geldim. Renklerim bunlar. Önce yeşil modelimizi yapıyoruz. Altını, çiçeklerimin alt yapraklarını. 3 tane zürafa çekiyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak. Üçüncü zürafanın içine batarak iki tane kirpik yapıyoruz. Biraz büyükçe yapıyoruz kirpiklerimizi. Tekrar 3 tane zürafa çekiyoruz. Attığımız ikinci kirpiğin içine iki tane kirpik yapmıştık daha önce. Sonuncu kirpiğin içine iğnemizi batırıyoruz. İpliğimizi iğnemizin üzerine yatırarak iki alttan doluyoruz. Şu şekilde. Aynı kirpiğin içine büyükçe biraz kirpik yapıyoruz. Tekrar bir kirpik daha yapıyoruz. Aynı yuvanın içine. Aşağı zürafaya dönüyoruz. Tülbentin içindeki bu ipimizi uzatmıştık daha önce. Onun yanındaki aynı zürafaya batıyoruz. Sanki kirpik oluşturduk gibi oldu. Yukarıdan getirdiğimiz iple birlikte. Bu modelimizin yapılışı biraz farklı. Aynı zürafaya tekrar batarak bir kirpik oluşturuyoruz. Tekrar aşağı tülbentteki zürafanın içine batıyoruz.
3 tane zürafa atıyoruz. Az önce yapmış olduğumuz kirpiğin içine batıyor, geri dönüyoruz. Şu şekilde ipimizi sıkıştırıyoruz. Ve hiçbir işlem yapmadan bir yukarıki kirpiğin içine tekrar batıyoruz. Yine ipimizi uzatarak iki alttan doluyoruz. Bu şekilde. Önce buradaydık. Bu kirpiğin içine geri döndük. Daha sonra yukarıdaki kirpiğin içine batarak ipimizi sıkıştırıyoruz. Aynı kirpiğin içine batarak bir kirpik yapıyoruz. Şu şekilde. Yine bir küçük kirpik oluşturuyoruz. Bu kirpiğin için, bunun küçük oluşunun sebebi kirpiğimizin içine burada yaptığımız modelimizi uyguluyoruz. Aynı kirpiğin içine tekrar bir tane daha kirpik yaparak en üstündeki zemini hazırlamış oluyoruz. Şimdi ipimizi uzattığımız kirpiğin içine aşağıya dönüyoruz. Yine bir ip uzatarak sanki kirpik oluşumunu hazırlıyoruz bu şekilde. Aynı kirpiğe tekrar batarak bir büyük kirpik oluşturuyoruz. Tekrar tülbentteki zürafanın içine geri dönüyoruz. Buradaki kirpiği tamamlamış oluyoruz. Ve aynı yuvaya tekrar batarak bir kirpik daha yapıyoruz.
Bu şekilde. Araya 3 tane zürafa atıyoruz. Yeşil modelimizi tamamlamış olduk böylelikle. Şimdi üzerindeki küçük çiçeklerini uyguluyorum. Ortaya küçük bir kirpik yapmıştık. Ortadaki kirpiğin içine batıyoruz. İğnemizi batırıyoruz. Aynı kirpiğe tekrar batarak ipimizi sabitliyoruz. İki alttan dolayarak. Buradaki yuvaya aynı kirpiğin içine tekrar batarak bir kirpik daha oluşturuyoruz. Çiçeğimizin yapraklarını yapıyoruz şu anda. Kirpiğin içine geri dönüyoruz ve aşağıdaki yuvaya dönüyoruz. Tekrar aynı yuvaya batarak kirpik oluşturuyoruz. Kirpiğe geri döndük. Tekrar aşağı yuvaya dönüyoruz.
Oyamız yapımı kolay. Tülbentlerinize yakışacağından eminim. Umarım siz de beğenirsiniz. Çiçeğimizin sonuncu yaprağını da yapıyoruz. Bir küçük kirpik oluşturuyoruz. Kirpiğin içine geri dönüyoruz. Ve zemine, yuvaya tekrar dönüyoruz. Bu şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz. Modelimizi bitirdik. Bu şekilde. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler. Görüşmek